Sanayinin içinde dolaşıyorum arkadaşlar. Pek fazla bir şey yok. Eskiden vardı. Bayağı imalathaneler falan. Şimdi imalathane pek kalmamış. Aynı mağaza fiyatı zaten her şey. Böyle odunlar falan var. Bunlar işleniyor. Caminin adına bakalım arkadaşlar. Sanayinin içinde böyle bir Recep Fidan Camisi'ymiş. Şekilini var. İçeriye girmiyorum. Gerçi ikindi vakti yine daha var ama. İki minareli arkadaşlar. Tekrar çıkalım dışarıya. Ben devam ediyorum. Yağmur yağdı sabah. Bayağı bir yağmur yağdı. Bakın yollar bozuk olunca birikmiş sular. E, horozlarımıza da bakalım, tavuklarımıza da bakalım. Bir tane horozumuz, iki tane tavuğumuz var arkadaşlar. Devam ediyorum. Ben aslında çıkışı arıyorum. Arkadaşlar, ana caddeye çıkışı.
Cadde çok uzak değil ama caddeye çıkacak yolu bulamadık. Yani karşıda köprü var, oradan geçeceğim arkadaşlar. Buradan acaba gidiliyor mu köprüye? Hı, tavuklar falan. Demek ki deminki tavuklar da buradan gelmiş. Tavukları çekiyorum. <laughs> Ana caddeye doğru gidiyorum arkadaşlar. Çıktım. Şu köprüyü geçtikten sonra Yeşillik Caddesi. Bakın yağmur nasıl yağmış arkadaşlar. Çok da olmamış ama yine de var. Şimdi yağmur dindi. Epey oldu dineli. Bir saat falan. Sular azaldı tabii ki. Bu Yeşildere arkadaşlar, Meles çayı. Buca'dan falan Yeşildere'den gidip Körfez'e akıyor. Kış geldi arkadaşlar ama hala sonbahar havası. Çünkü çok sıcak hava.
Buraları hep kentsel dönüşüme girmesi gerekli olan yerler arkadaşlar. Biraz önce şu caminin yanından gelmiştik. Yani ben bildim bileli buraları böyle kötü. Sarnıç'a falan taşımışlardı sanayiyi ama hala burada imalat yapan yerler var. Arkadaşlar burası da Yeşillik Caddesi. Karabağlar. Dolmuşlar da geçiyor arkadaşlar. Buradan hem otobüsler hem dolmuşlar. Dolmuşlar her semte gidiyor. Bu da Buca'ymış. Otobüsler Konak. İki Çeşmelik üzerinden Monte falan oralara gidiyor. Ben de otobüs bekliyorum arkadaşlar. Üç yolda ineceğim. Oradan eve. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Videomu seyrettiyseniz çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.